Herkese tekrardan merhaba. Yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Şu an kupam altı bin dokuz yüz kırk. Evet, ilk rakibi buldu. Rakibin kupası bizden fazla. Yenersek otuz üç kupa falan verebilir. Birinci destesi olabilir. Birinci deprem. E, galiba kraliçe domuz destesi. Aslında şu an elimde balon olsa e, hemen tersten saldırabilirdim. Evet, aslında cidden e, elimde balon olsa güzel olur. Çünkü e, kafesini çıkarmıştı. Kraliçeyi de atmıştım. E, balona paket atabilirdi. Ama balon kuleye vururdu en az bir tane. E, şimdi direkt balon atmayacağım. Kafes döndü. E, o sonra da kraliçeyi atacak. Balon, kraliçeyi balona atacak. Sıkıntı. Evet, oraya paket atacak. İksiri yok. Tamamdır, o kraliçe aleve ölür. E, domuz atabilir. Domuz ortadan bölecektir. İksiri varsa tabii. Şöyle ben yine koruma atacağım. Güzel bir tomruk attım. iki x'e giriyoruz. Evet, biz de güzel taş attık. Depremle taşı vuramadı. Tam köşeye doğru attım. Yani oraya atarsanız eğer depremle kuleyi aynı anda vuramaz. Ya sadece taşı vurmak zorunda ya da kuleyi. Şöyle bir çarpalım. Terse hemen balon atıyorum. Domuz atabilir. Aynı şekilde taş atacağım. Sağdan atarsa bir kare sola. Soldan atarsa bir kare sağa. E, taşı atmamız için.
Şu an zaten rakibi darlamak için attım tazıyı. Savunsun. Herhangi bir şey atmıyorum. Alevi saklıyorum. Binici için. Evet. otuz dört verdi. Güzel. Evet, bir maça yedi K kazanabilirsek eğer bir Çinli rakip. Şöyle bir çarpma atacağım. Elim dönsün. O da tomruk atmayı tercih ettim. Bekliyor. Ne destesi olabilir? Tomruk. Ee, bir ihtimal iki seviye olabilir diyecektim. Koruma attı. Beyt olabilir. Kraliyet devi olabilir. Ee, galiba iskelet yerine koruma almış. Valkür şu şekilde ise depremli. At Valkür aynen. Evet, iki maçtır depremli rakipler geliyor bakalım. Evet, taşı kötü attım. Fişekçi korumayı tercih etti. Şöyle ana kuleyi açtıralım o zaman. Evet, açtıramadık. Vurmadı. Şu an elim kötü, tazı da atamıyorum. E, binici atar diye. Dalkovu da attım çünkü deprem atacağını biliyorum. Taşı bir kare daha yana atmam lazımdı hemen. Hızlı bir şekilde attığım için düzgün bir şekilde atamadım. E, koruma alması biraz saçma olmuş. Destenin amacı zaten cycle. E şimdi atak sırası bizde. Hemen fişekçiye alev atmam lazım. Evet, güzel hamle. Ama o balon vuracak.
Şu ortaya doğru attım. İskelet ejderlerini belki fişekçiyi alırlar diye. Şöyle bir tanesi gidiyor. Vur. Evet, taşı deminki gibi atıyorum. Bu şekilde depremle beraber vuramıyor. Diğer bir rakip buldu arkadaşlar. yedi bin yüzden geldi. yüz kupa yukarıdan. Elim bayağı kötü geldi şu an, o yüzden kart atmıyorum. Ya ismi tanıdık geliyordu. Deste şu an aklımda değil. Belki X A'dır. E, çarpma olsaydı çarpma atabilirdim. Evet. İskelet de attı. X A olabilir. Eğer X A ise yüzde doksan kraliçelidir. Yani kraliçesi vardır okçular yerine. Ya domuz destesi, ama domuz olsa pek bekleyeceğini sanmıyorum. Büyük ihtimalle X A destesi arkadaşlar. Rakip anti. Aynen. Bak hareketlere bak. Şu alev atacağım çünkü yeteneğine basacak. Ee, acaba roketim var. Alevim var. Alev olsa sanki balona alev atardı gibime geliyor. Ee, rokete iksiri yetmediği için. Ama roket olsa kasırga olması lazım. Bilmiyorum şu an. Valkür atacaksa taş yerine dalkavuk atacaktım. Valkür atmadı. E, şu an elinde X yok. Daha dönmedi en son kart X'e yattığı için balona. Bir kart daha atarsa dönüyor galiba. Şöyle bir koruma atalım. Alev. <clears throat> Vur minyon. Çok iyi. Bir tazı daha attım. Yani çünkü roket var ya anladığım kadarıyla. Evet, kulede tazı şeyi görmesi çok iyi oldu. Yani net roket var rakipte. Aynen. E, çünkü hala alev atmıyor. Terse ne atacaksın? Kasırgası da varmış. Oho.
Yani sen kraliçeyle bile yenemiyorsan tazıyı, bence sorun sende. Yani arkadaşlar her zaman söylüyorum. Kraliçe kartını getirdiler. Ya oyuncu olmayan adamı oyuncu yaptılar. Adam köprüden atıp yeteneğine basıyor. otuz sekiz kupa aldık. Mükemmel. Adam köprüden atıp yeteneğine basıyor. Top elli yapıyor. Yani bir şey demeyeceğim. Gördüğünüz gibi rakip ya anti değil, ağır anti ve minyon oynuyordum. Yani iskelet ejderi de değil. Yani iskelet ejderi olsa yine bir ihtimal daha iyi çünkü roket olduğu için, e, alev olmadığı için tazın arkasını destekleyebilirdim. Orada ilk atakta e, kraliçenin öl- öldürmemiz çok iyi oldu. Taz ile giderken orada minyonun şey öldürmesi. Şu an top üç yüzdeyiz tekrardan. E, dünkü videoda da üç yüz yapmıştık. Şöyle bir yerelden bakalım. Videoyu da sonlandıralım. Evet, şu an yerelde dört yüz. Gayet iyi. Şurada bir büyülü sandık var. Onu da açalım. Video için beklettim. Ee, bu etkinliğin de isterseniz videosu gelebilir. üçe kadar ücretsizdi. Yani taş vermeden. dörtten sonrası ee, kaybetmeye lüksünüz var. Taş verip devam ediyorsunuz. Yani deste verebilirim ya da isterseniz videosu gelebilir. Oynamadım yani, yorumlara yazarsınız. Ee, o zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.